Bunu hak ettim. Bekleme listesinde olabilirim ama buraya aitim. Buraya ait değilsem ne olur? Saçlar yerinde, bu harika kıyafeti yaptım. Merhaba, ben...
Lütfen gir.
Cesur ol, gökkuşağı gibi.
Yeni podyum grubuna hoş geldin. Kızlar, lütfen yeni üyeniz Amaya ile tanışın.
Selam. Hmm, bir şey mi kaçırdım?
Evet ama sorun değil. Bunu bilmiyordun. Ben Sunny ve işte Violet, Skyler, Poppy, Ruby ve Jade ve...
Sunny, Bella az önce gitti.
Ciddiyim. Bir dakikaya ihtiyacımız var.
Ah, Bella kim? Koridorda gördüğüm o mu?
İşte o senin yerini aldığın kişi.
Yani o atıldığı için ben mi geldim? Vay canına, ben üzgünüm. Ben, ben bilmiyordum.
Oh, set tasarımını o yaptı. Sen de mi öyle yapıyorsun?
Hayır, ben moda odaklıyım.
Moda odağı mı? Ama ben moda odağıyım.
Artık iki tane var. Bunun yardımı olmalı değil mi? Yapacak çok işimiz var. Dönem projemiz bir defile düzenlemek.
Büyük bir iş. Yedi tasarım ve gösteri için her şeyi yapıyoruz. Müzik, saç, makyaj, set, ne ararsan biz yapıyoruz.
Sonunda temayı bulduk. Yağmur yoksa gökkuşağı yok. Beğendin mi?
Buna kesinlikle bayıldım. Peki yedi tasarım da hazır mı?
Henüz değil. İkisine karar verdik. Diğerlerine çalışıyorum.
Bu harika. Yani siz bir şey üstünde çalışırken geldim diye çok heyecanlıyım. Size ne tür tasarımlar yaptığımı gösterebilirim. Yağmur yoksa gökkuşağı yok. Bilmiyorum bu aradığınız türden bir şey mi ama...
Aa, moda öncüsü. Küpe ya da obi kemeri eklemeye ne dersiniz?
Evet, işte bu mükemmel. Bu iyi, görebiliyorum. Cidden her şey normalmiş gibi birlikte mi çalışıyorlar?
Sanki Bella'nın gitmesi umurlarında bile değil.
Bir hala burada olabilir, hadi.
Bizimle gel Amaya. Yatakhanemizi görebilirsin.
Bu harika olur, teşekkürler. Bir.
Böyle olduğu için çok
Buna inanamıyorum.
Bu acıtıyor.
Bu acıtıyor.
İyi misin? Bella'ya veda edeceğim. Burada kalsan olur mu? Tuhaf olmasını istemiyorum. Seni çok özleyeceğim.
Ben de özleyeceğim. Hmm, bunun olduğuna inanamıyorum.
Wildlife size Rainbow High ile ilgili gerçek haberleri sunuyor. Son vedalardan ilk merhabalara.
Wildlife için izin belgesini imzala. Vlog, reality show, canlı yayın, lifestyle dünyam.
Bekle, Wildlife mı? Seni oradan tanıyorum. Yani seni biliyorum. Kesinlikle imzalayacağım.
Hayran olmana sevindim. Şimdi çalışma zamanı. Wi-Fi için hazırlayalım. Amaya kimdir?
Şey, ben Amaya ve geldiğim kasaba şu kadarcık bir yer ve ben kıyafetler yapıyorum. Bunun gibi. Evdeki arkadaşlarım bana hep moda konuşuyorsun der. Desenleri ve kumaşları görüyorum ve onları yeni şekillerde nasıl kullanacağımı biliyorum.
Hey.
Ve ben de öyle.
Yani benim yerime geçiyorsun.
Kaçınmaya çalıştığım o garip şey mi? Evet, işte bu.
Özür dilerim, bilmiyordum.
Annem burada. Gitmeliyim.
Nasıl yapabilirler?
İnanamıyorum. Doğru değil.
Seni nasıl atabilirler?
Ah. Her zaman bu grubun bir parçası olacaksın, tamam mı? Kimse senin yerini almayacak.
Oh, mükemmel. Hepiniz birliktesiniz. Amaya, görüyorum ki yeni oda arkadaşlarınla tanışmışsın.
Benim yeni ne?
Oda arkadaşları Ruby, Jade ve Violet'ın odasına taşınacaksın.
Ona Bella'nın yerini mi veriyorsun?
Bella kuralları çiğnemeyi seçti. Bu nedenle de artık Rainbow High'da değil. Burası Amaya'nın yeri ve biliyorum ki yeni oda arkadaşları olarak ona hoş geldin demekten başka bir şey yapmayacaksınız.